Bir cümlem olmadı ki burada.
Dikkat ederseniz saygımdan dolayı susuyorum.
Evet.
Yarım saat olacak neredeyse. Ama artık ben de tükendim. Birazcık konuşayım lütfen. Müsaadenizle.
Önemli olan senin neye inandığın zaten.
Şu anda ilk Tuğçe'den başlayacağım. Tuğçe Ünal arkadaşlığı gerçekten sevilen, saygılan bir arkadaşlık olduğu için bir bayanın sevdiği bir erkek arkadaşını koruyaraktan ona herhangi bir şey söylemesi hayatı hakkında normaldir. Herhangi bir erkek hakkında normaldir, arkadaştır. O yüzden benim konumu Ünal'a açmış söylemiş, Gökhan'ın konusunu daha evvelden Ünal'a açıp söylemiş. Benim için bir sakıncası yok.
Abi sen de şu anda tanıma yolundaydın.
Doğal. Bir, doğal.
Gökhan da o zaman tanıma yollarındaydı. Yani Gökhan'a adaydı Tuğçe.
Zamanlar farklı. Zamanlar farklı.
Zamanlar farklı.
Evet.
Geçmiş, şimdi.
Evet. Evet.
Yapılan hareket aynı. Sen sevilen, saygı duyulan arkadaşsın.
Evet.
Seni arıyor, konuşuyor.
Evet.
Gayet doğal bir şey. Ben burada bir şey göremiyorum.
Erkek gözü istiyor. Bu konuya belki farklı bakış açısı istiyor.
Böyle bir şey göremiyorum. İki, Gökhan'cığım sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Demin dedin ki ya Tuğçe şöyle değildir, böyle değildir, şöyle değildir, böyle değildir.
Evet.
Ben senden kendi gözlemlerimin dışında senin gözlemlerinde tanıdığın kadarıyla Tuğçe nasıl bir insandır açıklamanı istiyorum ki ben de anlayayım yani senin gözünden.
Tamam. Tabii. Tabii açıklayayım. Tabii açıklayayım. Tuğçe'nin ben kalbinin temiz olduğunu giderken söylemiştim. Hatırlıyorsunuz.
Süper.
Hatta dışarıda görüşebileceğini de söyledim.
Duyguları da, evet, duyguları samimi olduğunu söylemiştim.
Sibel duygularını açmadan.
Herhangi bir şey değişti mi şimdi?
Tamam söyleyeceğim. Devam edin.
Ha, pardon.
Çok kısa tutacağım. Çok uzattım. Ta ki ben buradan gittikten sonra ekranda izlediğim şeylere kadar. Benim hakkımda söylemediğim, yapmadığım şeyleri söyledi. Ve o kadar farklı anlattı ki her şeyi. Ben şaşırdım. Hani dedim ki,
Sence kırılmış bir bayandan böyle gelen tepkiler normal midir? Sen çünkü kadınların adamısın yani.
bir şey söyleyeceğim. Tamam. Bir gün içerisinde bakın.
Benim bildiğim kadarıyla sen öylesin yani.
Tamam abi. Tamam anlatayım abi.
Doğal mıdır sence?
Doğrudur ama bakın ben bir şey demedim.
Ha, tamam, tamam.
Bu oluyor. Bunun arkasına ben kötü adam oluyorum hani çünkü yalan bir şey söylemiş. Ben kötü adam oluyorum. Ertesi gün kötü adam olduktan sonra kötü adamı öldürüp gömüyorlar. İşte arkasından dans ediyorlar falan filan.
Ah Gökhan'cığım ah.
Şimdi bakın ben giderken
Kimler gömdü beni?
bile Tuğçe bana dedi ki giderken Gökhan dedi işte ben sana dışarıda geldiğim zaman işte ben dışarıda görüşmek istemem ama istiyorsan aday gel dedim bana.
Herkes kendini
Dedim ki evet ben dışarıda insanlarla görüşmüyorum. İstiyorsan aday gelebilirsin dedim. Seninle birlikte olurum demedim dedim. Seninle dışarıda görüşsem daha mı düzgün bir adam olacak dedim.
Yok zaten onları konuştuk.
Ha.
Şimdi şöyle bir şey var.
Olay bu. Hani buradan anladın mı?
geçmiş bitmiş bir şey yok ki.
Yanlışları burada başlıyor.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.